Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda HP Omen mousepad 100'ü inceleyeceğiz. Ürünü BİM'den aldım. Şöyle bakalım. Fare altlığı HP standart bir yıllık sınırlı garantisi diyor. Şöyle kutudan çıkartalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada kutu açıldığı için ve içinde kullanım kılavuzu vesaire yok bir şey. Çıkartma çıkıyor bunun içinden iki tane arkadaşlar. Onlar da yok maalesef. Gayet büyük. Burada HP Omen logosu var. Buraya bir çıkartma yapıştırabiliyorsunuz ama çıkartmalarımı aldıkları için yapıştıramayacağım. Kutu açılmıştı. Gayet güzel ve kaliteli duruyor. İndirimdeydi, ben de aldım. Şöyle kenarlarını gösterelim. Kenarlarında dikiş yok. Bayağı da kalınmış. Dikiş olmaması iyi mi kötü mü o tartışılır çünkü dikişler sökülebiliyor. Dikişsizlerin de buraları kalkabiliyor. Bu şekilde yani. Şu anlık bir sıkıntı göremiyorum ama bunu uzun kullanımda söylemek mümkün olacak. Şöyle bir masaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Piranha'nın başka bir mousepad ile deneyeceğim. Bunu da kanalda incelemiştik. Bu da HP Omen mousepad'imiz. Şimdi aradaki farka bakacağım. Cidden muazzam fark ediyor. Yani burada kaymak gibi kayarken burada bir sürtünme var. Bakın burada cidden kaymak gibi kayıyor. Daha sessiz, daha kalın, daha güzel bir mousepad bence. Tabii Piranha kadar geniş değil ama gene de şöyle bir yukarıdan gösterirsek uzunluğu da Piranha'dan fazla, eni biraz az diyeceğim ama fare için gayet yeterli. Klavye koymayacaksınız üstüne, muhteşem. Hatta küçük klavyelerden koyulabilir bunun üstüne. Başka bir fareyle deneyeyim. Başka farelerle. Evet, şöyle Piranha'nın faresiyle deniyorum.
HP'ninki bariz daha iyi arkadaşlar. Bu daha böyle HP daha kayganken bu daha sürtünmeli bir yüzey. Şimdi Philips'in faresiyle deniyorum. Philips'in alt tabanı daha iyi olduğu için daha da az ses çıkıyor. Piranha'da deniyorum. Evet, bariz olarak HP daha iyi. Bir de bilgisayarda deneyelim şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda HP mousepad'i Nexuiz oyununda deniyorum.
Kaydırma gayet iyi arkadaşlar. Hani ne fazla kayıyor ne az kayıyor. Tam böyle dengeli. Gayet güzel bence. Şu anda full zırh, full canım. Doğru öldü. Yakınlarda sesini duyabiliyorum. Bu tarafta aynen. Adam bayağı hareketlendi.
Three frags remain.
Nereye kayboldu?
Two frags remain. One frag remain.
Sanki şu taraftan bir ses geliyor ama. Şuradan. Aha burada. Ne oldu? Kendi kendine mi öldürdü?
Massacre.
Evet. Şimdi son yorumlarıma geçeyim. Arkadaşlar, almayı düşünenlere bu mousepad'i tavsiye ederim. Güzel kayıyor böyle. Ne çok kayıyor ne az kayıyor. Tam yerinde. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.